Cennetin kapısının üstünde yazıyor. Cennetin kapısında yazıyormuş. Gidince göreceğiz. Allah bizi cennete koysun. Çok mu yorgunsunuz? Allah bizi cennete koysun. Çok cennete meraklı değiliz ya hala. Cennetin kapısında yazıyor. 8 kapısında farklı farklı şeyler yazıyor. Allah gani gani rahmet etsin Timurtaş Hoca'dan. En sakat zamanda söyledi bunu. Hem de ben şimdi kibar söyleyeceğim. O baya böyle biçe biçe gitti yani camiyi. Cennetin kapısında yazıyor. Deyyuslar cennete giremez yazıyormuş. Deyyuslar cennete giremez. Ya Resulallah, deyus kim? İlk defa duymuşlar bu lafı. Deyus kime denir? Mahremi olanın yaptıklarından rahatsız olmayana deyus denir. Başkalarının, yabancı erkeklerin şehvetli gözlerinin, hanımının, kızının, çoluğunun, çocuğunun, bacının üzerine o gözler değdiği halde rahatsız olmayan adama denir diyor Resulullah Aleyhisselam. Ehlinin yaptığı edep dışı işlerden rahatsızlık duymayan adama denir diyor Resulullah Aleyhisselam. Kim dur diyecekmiş onlara? Babası diyecek, kocası diyecek, abisi diyecek. Ya biz dinimizi size göre mi anlatalım, Allah'ın emrine göre mi anlatalım?